Ee, <laughs> zamansız yakaladım. Neyse. Ee, merhaba gençler, ben Jeff. Ee, bugün South Park Phone Destroyer. Öncelikle neden diye soracaksınız. Şöyle düşündüm. Şimdi Doruk Devlet Şener adlı bir kanal var. Aşağı linki bırakır mıyım bilmiyorum. Ee, eğer bunu dediysem yüzde yüz bırakmayacağım <laughs> ama neyse. Ee, abone olun ona da. Orada son bir tane videosu vardı. South Park Phone Destroyer'la birlikte oynadığı bir oyun. Yani bu oyun ben de önceden oynuyordum ve şu an ondan içerik çalıyorum. Evet. <laughs> Neyse. Ee, önce ben şu Orc Pit'e kadar geldim. Şu kadar bölüm geçtim. Mesela Inuit Kenny'yi e, tamamen öldürmüştüm. Maxlamıştım. E, yaklaşık iki efsanevim mi var ne bilmiyorum. Uzun zamandır girmiyorum oyuna. Yani e, şimdi biz bir P V P maçı atalım. Oynayalım. Ve Doruk, özür dilerim içerik çaldığımdan dolayı. Umarım affedersin. Ama hiç olmazsa çaldığımı da söylüyorum yani. O M S Şapur gibi yapmıyorum. Hop, ne yaptım lan ben? Discord'dan mesaj gelmişti. Neyse. Ee, ses ara sıra kötü gelebilir. Elim ayağım titriyor.
Holly want a cracker? Never use power tools unsupervised.
Bir saniye bak. Mimsi. Şöyle bir tane.
I'm going to don't try this at home.
Neden Enforcer Team'i kullandım bilmiyorum. Mimsi gibi karakterlere kötü geliyor. Cyborg Kenny gibi karakterlere çok iyi geliyor. Tamam. Dark Po'nu aldı. Inuit Kenny öldü. Ay, Inuit diyorum ya. Cyborg Kenny öldü. Aldık biz bu maçı ya.
Initiated.
Aga bu adam bayağı kötü oynuyor. Tabi. En sevdiğim program sistem karakteri. Bayağı havalı abi.
Now I will be.
New diye böyle. Oho, sen gelene kadar. Bir saniye. Aga çok yavaş donduruyorsun.
Lucky? I'm a master gadgeteer.
In the wing of my back, I'm invincible. Gel gel, tamam sen.
Don't try this at home.
Şimdi öldürmem gerek.
Bir saniye bak. Taktiğe bak.
Oh my God! The new kid killed Kenny! You bastard!
Selamun aleyküm. Ne, neden bu kadar iyi oynadığımı sakın sormayın bana. Ara sıra kaybediyorum çünkü. <laughs> Dur dur dur. Atmasın atmasın. Attı bile. Anama da kanka. Tamam, bu zaten President Garrison bizi alamaz. Eminim. Tabloya dedi. Ha. President Garrison'ın kafasını karıştırabilecek, oyalayabilecek. Bere işe yaram. <gasps> Aa doğru, bunun Adventure var. Arrow Storm attı. Bir saniye. Mosquito alır bunu. Alamadı. Tool Shed. Bu arada South Park'ı da izlemenizi tavsiye ederim. En sevdiğim e, dizilerden bir tanesi. Benim yaşımdaki çocukların izlememesi gerekiyor ama ne bileyim. Seviyorum. Jimmy. Zaten arkadan <laughs> gidiyor. Bir şey yaparsa diye. Aga yüz on altı canı kaldı. Zor değil. Neyse kazandık bir e, bu maçı.
Super Craig will win.
Aga oyun bitti, hala öldürüyorsun. Neyse tamam. Victory'yi aldık. E, kırk beş artılık. Tamam. Oo, Free Jimmy çıktı. Güzel. Güzel. Event sticker da çıktı. Bakalım event dolmuş mu? Ne? Bir tane bile dolduramamıştım ben uzun zamandır girmediğimden. Hmm. Evet. elli üç. Bu arada gençler, e, şu karakterim böyle bir şey, manyak. Oo, yalnız güzel bir şey gelmiş de üç yüz altın daha lazım. E, altın diyorum. E, üç yüz ticket daha lazım. Yani bilet. Ben outfit'i değiştireceğim abi. Yani çok salak geldi. Ha, arkada Prenses Kenny'nin şarkısı çalıyor bu arada. Çok daha komik olmuş. Giydireyim. Güzel bir şey.
Tamam. Yeniden bir tur atalım. Sonra biz videoyu bitirelim. <coughs> Ee, evet, burada tüm süper kahramanlar ve süper kötüler. Ve orada General Disarray yoktu. Diğer hepsi var herhalde. Yok, Doktor Timothy. Oo, bu V I P abi. Nasıl yatalım?
Take 'em out, bitches.
Cyber. Hı.
Mosquitoes, bite.
Aa doğru, Tupperware'de bir şey olmuyordu.
I am Tool Shed.
Nasıl ya? Tupperware çok iyi karaktermiş. Neden desteden çıktı? Dur. Aa. Bir saniye, bir saniye. Yarı bu kadar güçlü oldu Adventure'lar ya. Dur.
Stop.
Aga ama adam V I P'ye herhalde bir efsanevisi olacak. Dur, Tupperware ya. Aga nasıl oldu ya? Değil. <laughs> Ne oldu lan? Tamam. Dur. Şlaks tamam. Tamam tamam, sorun değil.
Never use power tools unsupervised.
Adam kendi karakterini öldürdü. Tamam.
I should have read the instructions better.
General Disarray'i şuradan atalım.
General Desiree will rule all.
Aa, Kun attı, dur.
I'm sorry.
Ben Kun'u hiç sevmiyorum ama. Zaten destede yok kendi. Tabii olmasın ama. Bakın Kun da şöyle bir kart. Şu an savaştayım, gösteremiyorum. Bu herhalde ilk seviye. Evet, ilk seviyesi. Neyse, öldüm. İyi oyundu diyelim. Ben bırakıyorum adama.
This game is a little too violent. Am I bleeding?
İyi, iyi birisiymiş. Dur, hepsini alsın hatta. Gizmo'ya en kötülerini atıyorum şimdi.
I'm gonna make you my bitch.
Tabi Error Storm'u vardır bunun.
I'm a master gadgeteer. Feeling lucky?
No one your time is up.
Yine de savaşıyorum nasıl bir malsam. Adama bıraktım her şeyi ama yine de.
Where are you?
Bu arada ben herhalde Tupperware'ı desteğe almayı düşünüyorum. Şu President Garrison'ı çıkarıp ne dersiniz? sekiz aga be. Ee, video on dakika olmuş. Çok güzel, hatta geçmiş. Mükem- mükemmel bir şey abi. Benim için on dakikayı geçmesi. Ee, hı, Tupperware burada. Bir Mastery onu çıkaramadım. Mesela hangisi olsun? President Garrison dedim de belki farklı da olabilir. Ha, iki sen, sen bir dur. Enforcer Jimmy'ye bakalım. Atağı kırk altı, tamam, güzelmiş, sorun değil bu. Da birazcık arttıralım. Tamam, elli bir yaptım. Bayağı da var. Seviye üç yaptım hatta ben bunu aga. Devam da ettir. Ne? Aa, şey mi yok? Altın. Neyse. Tupperware'ı kime versem? Bak şimdi düşündürecek beni bu. Mesela President Garrison. Evet. Kötü vuruyor. O zaman Tupperware'ı alırım. President Garrison. Ee, görüşürüz gençler. Bay bay. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum. İyi günler karantinada. Ee, iyi eğlenceler.